Arkadaşlar merhaba. Bugün YouTube videomuzda kart açacağız.
İlkay Gündoğan.
Ve arkadaşlar kuzenim Kartal gel. Kartal.
Bu kim? Bu kim?
Şimdi arkadaşlar Euro iki bin yirmi dört Kartal'ınkileri göstereyim.
McTominay. McTominay.
Bu kim?
Bu da Michel.
Bir tane daha var.
Bu.
Kim kim?
Hadi açmaya başlayalım.
Ronaldo.
İlk seninkine.
Euro iki bin yirmi dört.
Bu kim?
Bundan sonra.
Musiala.
Ben de bunu açayım.
Muslera.
Musiala. Musiala.
Açıyorum.
Dokuz Allah.
Bu da Tominay.
Arkadaşlar bir tane Slovenyalı
Dominik.
Bu İlkay.
çıktı.
İlkay.
Adı
Bu Harry Kane.
Egen.
Bu Henderson.
Sandulovic, doğru okuduysam.
Sanders.
Bu da Palmer.
Pepe çıktı.
Bu kim?
Bu Ronaldo.
Arkadaşlar Pepe. Yes. Danimarka'dan böyle bir golcü çıktı.
Ha.
Konde çıktı. Konde.
Bu kim? Bu kim?
Bellingham çıktı. Arkadaşlar özel kart. Hırvatistan'da bu oyuncu çıktı.
Kesin Neymar çıkmış.
Neymar yok.
Böyle oyuncu çıktı İtalya.
Aa, Messi de yok.
Yine çıktı. Kartal göstersin.
Bak.
Şimdi bu boş.
Em.
Yok bir şey var.
Evet.
Kaleci çıkmış.
Aa, ıı, enişte, enişte.
Kaleci. Geç. Avusturyalı bir oyuncu.
Bak, o da Maradona yazıyor.
Avusturyalı bir oyuncu çıktı.
O da Messi yazıyor. Ronaldo yazıyor. Ronaldo yazıyor.
Avusturyalı bir oyuncu çıktı.
Arkadaşlar bu çıktı.
Sonra Neymar yazıyor.
Aynen.
Messi yazıyor.
Zeno Davis diye bir oyuncu çıktı. Şimdi.
Sonra da Ronaldo çıkıyor.
Byron Kainz diye bir İtalyalı bir oyuncu çıktı.
Yok bak. Ronaldo çıkıyor.
Hayır, Serovic diye bir oyuncu.
Evet.
Dikkat edin orada bak abi koyuyor.
Arkadaşlar tamam.
Abi yardım edin.
Arkadaşlar tek bunlar çıktı. Şimdi Kartal'ınkini açalım.
Evet. Şimdi evet.
Eskiden ben de bu kartlardan alırdım ama sokakta oynardım.
Evet arkadaşlar.
Başına. Bizde de öyleydi de bunların
Euro
Ben de bunu açayım.
biraz daha farklı oldu artık ya.
iki bin yirmi dört.
Biraz video izliyorlar. Şey video çekiyorlar.
Aynen. Ne diyorlar ne diyorlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar
Değişik değişik şeyler.
Bana Bosman
ve arkadaşlar Van Dijk çıkıyor.
Bir tane Ronaldo.
like.
Livakovic.
Dominik.
Dominik Livakovic.
Ronaldo bizim Ronaldo Ronaldo e, Türkiye'de oynuyor Ronaldo.
Bunlar çıkıyor şu an.
Biliyor musun? Biliyor musun?
Arkadaşlar şöyle iki kartlı yapıştırma şey yaptı.
Türkiye'de mi oynuyor? Yanlış olmasın.
Bak e, Ronaldo Ronaldo Türkiye'de oynuyor.
Ee, şimdi Kartal göstersin.
Öyle.
Evet. Şu an bunu
Ronaldo Türkiye'de oynuyor.
Yine o adını yerim ha.
bilmediğim bir kıta. Yani bilmiyorum kıtaları.
Ronaldo.
Şöyle.
Şöyle bir kıta. Böyle.
Dominik ile Livakovic çıkmış.
Yine harita.
Arkadaşlar Dribble Sow diye bir Danimarkalı oyuncu çıktı.
Aa.
Evet.
O Türkiye Onur Bulutlu oyuncu çıktı. Onur Bulut.
Emir, Emir bak.
Çok iyi. Leandro Trossard diye bir oyuncu çıktı. Ve bir yer çıktı.
E, abi, abi bak.
Bu yeri bilmiyorum.
Abi, abi,
Bu kadar.
Hmm.
abi bak.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler. Bay bay.
Teşekkür ederim.